Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz? Hepiniz Mobile Legends hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir haber vereyim. Evet, Mobile Legends'ın reklam yüzü oldum. Çoğunuz işte yorumlarda yazıyor işte
Uranüs'e sonunda sahip oldu. Artık yerden herkesin korkması lazım.
odur budur şudur. Bunları çoğunuz yorumlarda yazıyorsunuz. Bunu ben de farkındayım ve bunu belki birçoğunuz şu anlık görmemişsinizdir ama bugün size bunu göstereceğim ve gerçekten çok zevkli bir video. Ben gerçekten çekerken aşırı keyif aldım. Şimdi reklamı beraber bir izleyelim, yorumlayarak izleyelim.
Ya
Biliyorsunuz arkadaşlar T R bir Uranüs'tüm ve Uranüs kahramanlığı burada tanıtmak benim için büyük bir şeref oldu.
sonunda Uranüs aldım.
Burada inanılmaz bir zevkle.
Eğer Uranüs benim neyse gerçekten rakiplerimin benden korkması lazım. Uranüs oyunun gerçekten en güçlü şampiyonu.
Doğru. Oyunun bence en güçlü sol lane'lerinden bir tanesi Uranüs'tür arkadaşlar. Kolay değil. Gerçekten <laughs> kolay değil Uranüs'ü kesmek. Esaret deminiz yoksa Uranüs'ü kesmeniz kolay değil. Yani bildiğin Murat Dursun bu.
Aa Digimin başı dertte Digim. Sen sakın sakın kaç oradan. Ya sen bundan mı kaçıyordun ya? Bu çok basit. Ya sen benim canımı mı indireceksin? Benim canım azalmaz. Benim canım artar. Ay gıdıklandım.
Ay gıdıklandım.
Top musun lan?
Tepkiye baksana tepkiye. Oğlum oyunculuk akıyor buradan. Oyunculuk değil, ben makina mıyım ya?
Ay gıdıklandım. Ay ya iki kişiyle.
Burada bana şey dediler, şunu demen gerekiyor dediler. Ben dedim ki abi ne olur burada yat aşağı diyeyim. Kendimi tutamadım, bakın abi izliyoruz.
Ya isterseniz bütün takım olun, beni yenmeniz o kadar kolay değil. <laughs> Ya gıdıklar, bunlar mı benim rakibim? Yat aşağı. Vur kule.
Yat aşağı.
Aşağı. Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Evet işte bu kadar ya. Uranüs'te win almak gerçekten çok basit. Aşağı. Vur kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Evet işte bu kadar ya. Uranüs'te win almak gerçekten çok basit.
Mobile Legends bana. Böyle bir reklam videosu bu arada, bu, bu şeyi sağlayan değerli Türkiye yönetimimize çok teşekkür ederim. Öyle böyle bir video arkadaşlar, gerçekten <laughs> çok keyifli. Tekrar bir baştan hiç soluksuz bir şekilde izleyebilir miyiz bak. Abi çok zevkli değil mi ya? Diğer bence Mobile Legends'ın en iyi Türkiye'de yayınlanan reklamı. Ben varım diye.
Ya sonunda Uranüs aldım. Eğer Uranüs benim neyse gerçekten rakiplerimin benden korkması lazım. Uranüs oyunun gerçekten en güçlü şampiyonu. Aa Digimin başı dertte Digim. Sen sakın sakın kaç oradan. Ya sen bundan mı kaçıyordun ya? Bu çok basit. Ya sen benim canımı mı indireceksin? Benim canım azalmaz. Benim canım artar. Ay gıdıklandım. Ay ya iki kişilermiş. Ya isterseniz bütün takım olun, beni yenmeniz o kadar kolay değil. <laughs> Ya gıdıklar, bunlar mı benim rakibim? Yat aşağı. Vur kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Evet işte bu kadar ya. Uranüs'te win almak gerçekten çok basit.
Bence güzel reklam olmuş arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz ne? Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve şey demiştik hatırlarsınız, her videoda gizli bir şey olacak ve bunu doğru bilen ilk kişi arkadaşlar o kahramanın ilk üç kişiydi pardon. İlk üç kişi arkadaşlar kostümünü göndereceğim. Bir saniye kostümlere bakayım hemen. Arkadaşlar bu videodaki gizli kelimemiz ise samuray. Hangi kostüm? Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İlk üç bilen kişiye kostümü bu akşam teslim edeceğim. Ee, onun dışında arkadaşlar çoğunuz bildirim almıyor, bunun farkındayım. Ee, yanında da gördüğünüz üzere arkadaşlar abone olup bildirimlerinden tümünü seçersiniz. Bütün videolardan bildirim alabilirsiniz. Discord kanalımızda yukarıda. Öyle, görüşmek üzere. Bay bay.